İlk öncelikle hemen kanlı evin konumunu size göstereyim. Arkadaşlar kanlı ev tam olarak Michael'ın evinin o taraflarında. Yani tam olarak şurası diyebiliyorum. Şimdi kanlı eve doğru yola çıkacağım. Arkadaşlar numarası otuz beş kırk üç ve ayrıca ananı satayım. Ve ayrıca bakacağız gerçekten evin içinden kanlar çıkıyor mu veya gerçek mi yoksa bir mod mu diye bakacağız. Ben şahsen mod olduğunu düşünmüyorum. O yüzden hemen gidelim. Evet, hatırladığım üzere buradaydı. Bu kanlı ev. Değil mi? otuz beş kırk üç olması lazım. Evet. otuz beş kırk üç geldik. Şimdi elimde bir tane silah var. Gerçekten kan çıkıyor mu ona bakacağım. Ama ilk önce hemen bir arkaya bakalım. Ananı satayım. Bunlar ne? İnsan var lan evin içinde. Aga geç. Al kızım da git. Git. Deney yapacağım, git. Git. Hiçbir şey yok. Aha. Aa. Üstümüz kan oluyor mu? Hayır. Füze bulup buna mı ateş etsem? Bir dakika, silah. Hemen hemen hemen. Demir. Demirleri ateş edince bir şey çıkmıyor. Kapıdan çıkıyor mu kan? Kapıdan çıkmıyor. Sadece camlardan çıkıyor. Neden? Bakın buradan da çıkmıyor mesela. Buradan çıkıyor. Amaç ne? Peki buralardan çıkıyor mu ona bakacağım. Buralardan da çıkmıyor. Sadece ön tarafından çıkıyor bu arada. Öyle görünüyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yok. Lan niye polis düştü şimdi benim peşime? Has ya. Tamam dur kaçalım. Şimdi tekrardan kanlı eve gideceğim. Kanlı evi kaybettik. Bir de şu taraftan gidelim. O taraftan gidiş var mı? Heh, buldum. Aha. Araba var. Arkadaşlar evin önünde araba var. Yok ben korktum oğlum birazcık dur. Arkadaşlar eğer kanlı evle ilgili bir tane videonun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar videom bu kadardı. Kanlı evi de size gösterdim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ben şimdi polislerden kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.